Küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan'ın yirmisiyim, baştayım. Bugünün anlamını anlayacak yaştayım. Kutlanırken her yerde bayramın yıl dönümü, kutlayacağım ben de bu sevinçli günümü.
Ben olmadan tam olmaz yirmi üçün Nisan'ın sevincine doyum olmaz. Böyle günde insanın feda olsun ulusa, gerekirse canım da. Ataların öz kanı dolaşıyor kanımda.
Nisan'ın baş harfiyim, başı üstünde yerim var. Yurdum için döktüğüm nice alın terim var. İşte aldım yerimi karşınıza gelerek. Kutlayalım bayramı sevinerek gülerek.
En başta olsaydı insan olurdu Nisan, Atatürk'tür her zaman inandığım tek insan. Çocukların bayramı yapan odur bugünü. Odur yıkıp kaldıran faydasız gördüğünü.
Ben Nisan'ın ortası, omurgası gibiyim. Şu konuşan tabloda ben de söz sahibiyim. Yerimiz de yurdumuz Türkiye'dir Türkiye. Toplansın da çocuklar, başlayalım Türkiye.
A harfini görünce Atatürk'ü özlerim. Dolaştığım her yerde onu arar gözlerim. O kurtardı vatanı düşmanların elinden. Düşürmezdi ulusu gece gündüz dilinden.
Tamamlansın benimle adı güzel günümüz. yirmi üç Nisanlarla artar bizim ünümüz. Yazdığım şu yazı alnımızda yazılı. Cumhuriyet temeli gönlümüzde kazılı.
El eleyiz her yerde, savaşlarda barışta. Olmalıyız en önde, hayat denen yarışta. İşte kapı açıldı, bayrağımız göründü. Her çocuk, her yer al rengine büründü.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.